Vahap Munyar, sen otuz oda satınca otelin doluyor, Laleli'de iki kişilik oda altmış dolara zor gidiyor. Laleli Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkan Yardımcılarından, Laleli'deki Gold Hotel'in sahibi İrfan Akbaş, LASİAD'daki Başkan Yardımcılarından, Karaköy'deki Hotel Momento'nun sahibi Ercan Çelik'e takıldı, sen burada otuz oda satınca, otelin neredeyse yüzde yüz doluluğa yaklaşıyor. Aynı şey benim için söz konusu değil. İrfan Akbaş, LASİAD Başkanı Gıyasettin Eyyüpkoca, Başkanvekili Muhammed Sancaktar'ın ve danışmanları katıldığı, Hotel Momento'nun terasındaki Tershane adlı mekanda buluştuğumuzda Laleli'deki genel iş temposunun çok düştüğünü anlatırken Ercan Çelik'e takılıp sıkıntıyı ortaya koydu. Ercan Çelik, Hotel Momento Beyazıt'a işaret etti, İrfan kardeşim, malum bizim de Beyazıt'ta otelimiz var. O da sizinki gibi kırk beş odalı. Şunu belirtmeliyim ki Karaköy'deki otuz beş odalı otelimizden Beyazıt'a oranla memnunuz. Akbaş, Laleli'deki durumu fiyatla da anlatmaya çalıştı, Beyazıt'ta iki kişilik odayı kahvaltı dahil altmış yetmiş dolara zor satıyoruz. Geçen yıla göre doluluk yüzde yirmi düştü. Fiyatlarda da düşüş oldu. Buna karşılık maliyetlerimiz bire üç arttı. Gıyasettin Eyüpkoca'ya Laleli'deki ihracata dönük işlerin parasal boyutunu sorduk, tahminini paylaştı, yıllık iki iki nokta beş milyar doları zor buluruz. LASİAD Başkanı, Başkan Vekili ve iki başkan yardımcısını birlikte dinlediğimiz meslektaşım Ruhi Sanyer hemen cep telefonundan Merkez Bankası'nın sitesine girip tabloya baktı, iki bin yirmi bir bölü üç milyar altı yüz otuz sekiz milyon dolar. iki bin yirmi iki bölü üç milyar üç yüz seksen dört milyon dolar. iki bin yirmi üç bölü bir milyar yedi yüz kırk üç milyon dolar, iki bin yirmi dört bölü bir milyar beş yüz altmış sekiz milyon dolar. Gıyasettin Eyüpkoca, iç geçirdi, Laleli, Körfez krizi sonrasında on beş milyar dolar görmüştü. Ardından Covid on dokuz pandemisi günlerine işaret etti, pandemide bize inanılmaz talep geldi. Ancak, maalesef müşteriyi kalıcı hale getirecek strateji yerine günlük düşünüldü, sabah akşam fiyatlarına zam yapanlar oldu. Sık sık kullandığı bir deyimi bizimle sohbette de yineledi, aslında en büyük sorunumuz, ahlaksızlık enflasyonu. Laleli'nin tekstil hazır giyimle ilgili mevcut durumu konusunda şu benzetmeyi yaptı, hazır giyim sektörü korona oldu, Laleli'ye de bulaştırdı. Bizi ölümden koruyacak bir aşı gerekiyor. Yılda iki kez Çin'e gittiğini bildirdi, Çin seyahatimde ürün yelpazesini, fiyatları incelerim.
Çinli üreticiler devlet desteğinin de verdiği rekabet gücüyle bizden daha ucuza satış yapabiliyor. Ruhi Sanyer, LASİAD yönetimine Laleli'nin eski günlerini anımsatmak için Merkez Bankası sitesinde yer alan tabloyu yeniden açıp yıllık ihracat verilerinde iki bin altıya kadar uzandı, iki bin altı bölü altı milyar dört yüz sekiz milyon dolar. iki bin yedi, altı milyar dolar. iki bin sekiz, altı virgül iki milyar dolar. iki bin dokuz bölü dört milyar yedi yüz seksen üç milyon dolar. iki bin on bölü dört milyar dokuz yüz elli bir milyon dolar. iki bin on bir bölü dört milyar dört yüz yirmi dört milyon dolar. iki bin on iki bölü altı milyar iki yüz doksan milyon dolar. iki bin on üç bölü yedi milyar dört yüz kırk milyon dolar. iki bin on dört bölü sekiz milyar altı yüz on sekiz milyon dolar. iki bin on beş bölü beş milyar beş yüz altı milyon dolar. iki bin on altı bölü beş milyar yüz kırk milyon dolar. iki bin on yedi bölü altı milyar iki yüz bir milyon dolar. iki bin on sekiz bölü dört milyar altı yüz yirmi üç milyon dolar. iki bin on dokuz bölü dört milyar dokuz yüz seksen beş milyon dolar. iki bin yirmi bölü iki milyar yüz doksan bir milyon dolar. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi de olan LASİAD Başkanı Gıyasettin Eyyüpkoca, yeniden fiyat tutturabilmenin yolunun önemli ölçüde döviz kurundan geçtiğinin altını çizdi, döviz kurunda enflasyonla paralel artış olmalı. Doların, Euro'nun yükselmesi Laleli'yi yeniden bırakın Körfez krizi sonrasındaki on beş milyar doları, iki bin on dört yılındaki sekiz nokta altı milyar dolarlık düzeye taşıyabilir mi? Laleli'yi ölümden koruyacak aşı, sadece kur artışı mıdır? Hazır giyim markasını otellerine de yansıttı. LASİAD Başkan Yardımcısı, Momento Yönetim Kurulu Başkanı Ercan Çelik, LASİAD Başkanı Gıyasettin Eyüpkoca'nın vesile olduğu buluşmada Karaköy'deki Hotel Momento'nun binasını iki bin on altı yılında satın aldıklarını belirtti. Bina geçmişte İtalyan Bankası Banco di Roma'ya aitmiş. Daha sonra bir holdingin merkezi olmuş. Sonrasında tasarruf mevduatı sigorta fonuna geçmiş. Biz oradan satın alıp otele dönüştürdük. Otelin terasındaki restorana değindi. Tershane adlı restoranımızda Osmanlı Türk mutfağının önde gelen ismi Vedat Başaran ile ortağız. Restoranın konseptini Vedat Bey belirledi. Otellerine Momento adını neden koyduğunu merak ettim, yanıtladı, asıl işimiz hazır giyim. Kadını dış giyimi ağırlıklı çalışıyoruz. Oradaki markamız da Momento idi. Beyazıt ve Karaköy'deki otellerin adını da Momento yaptık. Yani, markamızı hem hazır giyimde, hem de otellerde kullanıyoruz. Akıllı tartı tabakta ne kadar yemek arttığını ölçüyor, israfı frenliyor. Divan Grubu Genel Müdürü Murat Tomruk davet etti, küçük bir grup meslektaşımla birlikte Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Koç'un, hayalindeki restoran olarak bilinen, Telezzüz'de buluştuk.
Lezzet alma, tadını çıkarma anlamına gelen Arapça Osmanlıca izleri taşıyan, Telezzüz'ün Abdülmecit Köşkü'nün yanı başında, Koç Topluluğu Spor Kulübü tesislerinin bulunduğu alanda hizmet veren restoranın adı olarak belirlenmesinde Ömer Koç'un ilgisinin rol oynadığını anladık. Murat Tomruk, Telezzüz'ün şefi Bahtiyar Büyükduman'la tanıştırdı. Daha önce Ömer Koç'un mutfağında da görev yapan Büyükduman, arkeoloji eğitiminden sonra gastronomiye yöneldiğini anlatıp, vegan, restoranda kullandıkları sebzeleri kendi bahçelerinde yetiştirdiklerini bildirdi. Ben de on bir yıldır veganım. Yani, veganların taleplerini daha iyi anlayabiliyorum. Sunduğumuz yemeklerdeki sebzeleri restoranın bahçesinde yetiştiriyoruz. Her sebzeyi mevsiminde yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Murat Tomruk ve Şef Bahtiyar Büyükduman'la sohbet ederken restoranın duvarlarına göz gezdirdik. Başta özel Atatürk portreleri olmak üzere eserlerin büyük bölümünün Ömer Koç'un koleksiyonundan olduğunu öğrendik. Büyükduman, atıksız mutfak iddiasıyla çalıştıklarını, karbon ayak izine hassasiyet gösterdiklerini ifade ederken Murat Tomruk, atıklarla ilgili şu bilgiyi verdi: atıkların tamamı makineden geçiyor, kompost gübre haline geliyor. Bu gübre, Abdülmecit Köşkü'nün içinde yer aldığı yüz yirmi dönümlük arazinin yeşil alanlarında kullanılıyor. Söz atıklardan açılmışken şu noktanın altını çizdi: Divan grubu restoranlarında, otellerimizin restoranlarında akıllı tartıya geçtik. Bu tartı ile müşterilerin tabaklarında artan, atığa gidenleri tartıyoruz, ölçüyoruz. Bunun ne işe yaradığını şöyle açtı: müşterilerin tabaklarında en çok nelerin kaldığını, bırakıldığını izliyor, ölçüyoruz. Bu da bize tabakları daha ölçülü, atık bırakılmayacak miktarda tutabilme konusunda fikir veriyor. Akıllı tartı, restoranlardaki, otellerdeki gıda israfını biraz olsun azaltmada etkili rol oynar mı? Müşteri, önce gözüm doysun, alışkanlığından vazgeçer mi? Akıllı tartı, açık büfe yemeklerdeki israfı da önleyebilir mi?